Yine çok önemli bir konu daha var. O da herkesin çok merak ettiği göz makyajını nasıl yapabilirim konusu. Biz şimdi modelimizde bir tane basit bir göz makyajı göstereceğiz. Hepinizin rahat uygulayabileceği. Buraya kadar geldiğimiz göz adımından biraz bahsedeyim, atlanmamış olsun. Göz kapağına öncelikle bir tane göz makyaj bazı uyguladım. Bu göz makyaj bazı hemen hemen bütün markalarda var. Önemli olan bu göz makyaj bazını ince uygulamak. Çünkü çok kalın uyguladığınızda üstüne gelecek olan farları taşımıyor veya içine emiyor. Onun için çok ince bir fırça ile iyice yedirerek uygulamak önemli. Göz makyaj bazını uyguladıktan sonra göz kapağına açık renk bir baz far uyguluyoruz. Bütün göz kapağına. Yine onu fırçayla iyice yedirerek uyguluyorum. Daha sonrasında tenden bahsetmiştim demin de. İki ton koyu pudrayla göz hattını, altını ve göz hattını hafif belirginleştiriyorum ki göz makyajı yapabileceğim yerleri daha rahat göreyim diye. Buraya kadar geldikten sonra göz makyajına hafifçe geçeceğim. Ne yapıyorum göz makyajında şimdi? Bu bahsettiğimiz göz hattını biraz daha belirginleştireceğim. Yine bunu mat, çok koyu olmayan bir farla yapacağım. Şu gördüğünüz kemiğin altını biraz daha belirginleştirip gözün şu kenar kısmını biraz daha dolduracağım. Bunu yine fırça yardımıyla yapıyorum ve iyice yedirerek yapıyorum. Çok az ürün alıp az ürünü uygulayıp tekrar tekrar üstüne gidiyorum. Yani bir yapılan hata da birden çok fazla far alıp o farın hepsini uygulamaya çalışmak. Bu yanlış bir şey. Hem çok zorlanırsınız hem de geçişsiz ve sert bir görüntü olur. Onun için azar azar ürün alıp iyice yedirip iyice dağıtmak daha güzel bir sonuç verecektir. İstediğiniz kadar arttırabilirsiniz. İstediğiniz yerde durabilirsiniz. Ben biraz daha şu göz kapağını belirginleştirdim. Yine şu göz hattının altından hafifçe belirginleştiriyorum göz kapağını. Kenarını dolduruyorum. Biraz daha çekik olsun diye. Azdan çoğa gittiğim için çok risksiz bir uygulama yapıyorum. Birden fazla ürün alıp birden koyu farla başlasaydım riskli bir uygulama olacaktı. Aşağı dökülebilir, işte istediğim gibi yayılmayabilir ve istediğim görüntüden uzaklaşabilirim. Onun için azar azar ürün alıp azdan başlıyorum. Eğer varsa içinizde daha koyu makyaj yapmak isteyenler bu adımı yaptıktan sonra daha koyu bir far alıp aynı yerlerden daha koyu farla geçerek koyulsunlar. Çünkü direkt koyu makyaj yapacağım deyip koyu bir farı alıp direkt boş göz kapağına koyu farı sürdüğünüzde istediğiniz sonucu alamazsınız. Palet gibi görünür gözün üstünde. Hiçbir geçiş olmaz ve hiçbir rahat yayılım sağlanmaz. Dolayısıyla da hoşunuza gitmeyen bir görüntü olur.
Ve sonra makyaj yapamıyorum dersiniz. Onun için biraz uğraşmak gerekiyor. Yani ilk önce açık bir renkle hattı belirlemek ve üstüne daha koyu gidip daha koyulaştırmak istiyorsanız daha koyu. Üçüncü adım olarak daha da üstüne gitmek gerekiyor. Aynı işlemi göz kapağı altında da yapacağım. Sadece gözümüzle yukarı doğru bakalım. Kenardan başlıyorum. Fırçanın ucuyla hiç bastırmadan göz altını biraz daha belirginleştirip kenarla birleştiriyorum. Bu şekilde. Diğer göze de aynısını yapacağım. Kirpiklerin altına doğru fırçanın ucuyla hiç bastırmadan hafifçe yayıyorum. Böyle bir görüntüye geldim. Bunu daha da belirginleştirmek isterseniz daha böyle farklı far tonları alıp bunun üstüne devam edebilirsiniz. Çünkü bu hazırlamış olduğumuz bir makyaj. Aslında bu da bir makyaj. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama istiyorsanız üstünde oynamak, daha değişik görüntüler almak, böyle sedefli değişik farlar alıp zaten gözümüzü kapatırsak zaten boyamamız gereken yerler artık çok net ortada. İstediğiniz her yere ışıltılar vererek göz makyajını süsleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz üstünde. Arttırabilirsiniz. Ben yine uyguladığım tonlara yakın ışıltılı farlarla biraz daha gözü canlandıracağım. Şöyle tonlarla. Koyuları daha dış kısımlara sürüyorum. Açıkları daha iç kısımlara sürüyorum. Yine dediğim gibi gözde bakın boyayacağım yerler çok belli. İstediğim gibi onların üzerine ışıltılı farlar koyuyorum. Uç kısımlara da daha açık farlar koyuyorum. Sonra daha süpürge uçlu bir fırçayla onları süpürerek birbirine kaynaştırıyorum. Daha da dikkat çekmesini isterseniz bu makyajın daha aydınlık farlar alarak göz uçlarına biraz daha highlightlar verebilirsiniz. Şöyle daha açık sedefli farlar kullanıyorum. Genelde ben farları birbirine karıştırmayı seviyorum. Siz de yapabilirsiniz aynı şeyi. Bir ondan bir ondan alıp. Kapalı. Bunu da göz uçlarına highlight veriyorum. Yine tampon hareketlerle gözün ucunu aydınlatıyorum.
Diğer göze de aynı hareket yapıyorum. Sadece göz ucuna fırçanın ucuyla tampon hareketlerle açık renk farı oturtuyorum. Bunu yaptığımda arkada yapmış olduğum gölgeler daha da ortaya çıkıyor. Çok hafif yukarı doğru bakalım. Bunu aynı şekilde göz altı uçlarına da yapabilirsiniz. Fırçada kalanı çok hafif kaş altlarına da geçebilirsiniz. Normal bakabilirsiniz. Daha sonrasında highlight yaptığım fırça, boş fırçayla kenarlara gelenler varsa onları süpürebiliyorum. Göz makyajını temizleyebiliyorum bu şekilde. İlk fondöten uyguladığım fırçayı, boş fırçayı alıp ten makyajın üstünden çok hafif hareketlerle geçiyorum. Dökülenler varsa onları süpürmek için. Gözaltı uyguladığım fırça, gözaltı kapası uyguladığım fırça. Hafifçe yukarı doğru bakalım. Göz altında bir oynamalar varsa, parmağım dokunduysa çok hafif hareketlerle onları düzeltiyorum. İstersem göz makyajını biraz daha ortaya çıkartmak için kapatıcı uygulayabilirim. Açılmalar olabiliyor çünkü makyajı yaparken. Onu da yine göz makyajının dışından çok hassas hareketlerle yukarı yine. Açılan yerleri gözaltı kapasıyla dolduruyorum. Yine highlight ürünüyle kapatıcı gelen yerleri tekrardan tazeliyorum. Yukarı. Böyle bir makyaj sonucuna gelmiş oluyoruz. Bunu istediğimiz kadar dediğim gibi arttırabiliriz. Ben zaten arttırarak devam edeceğim. İlk önce yaptığımız makyajın üstüne sadece gizli bir gölge vardı. O gizli gölgenin üstüne biraz daha arttırdım ve kapatabilirsek gözümüzü üstüne daha ışıltılı farlarla kendi istediğim gibi süsleme yaptım. Siz de yapabilirsiniz bunu. Ya da ilk adımda bırakıp doğal makyaj olarak kullanabilirsiniz.